60. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nun zorlu etaplarından biri olan 175 kilometrelik Fethiye Marmaris etabı startını aldı.
Cumhurbaşkanlığı himayesinde, Türkiye Bisiklet Federasyonu tarafından düzenlenen 60. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nun 3. gününde Fethiye Marmaris etabı başladı. Bisiklet yarışına toplam 160 sporcu katılırken, sporcular, Tur 2025'in en uzun etabında 175,9 kilometre pedal çevirecek. Bisikletçiler Göcek, Dalaman, Ortaca, Köyceğiz ve Gökova'dan geçerek Marmaris'te yarışı tamamlayacak.
Cumhurbaşkanlığı bisiklet yarışının 60. turunu yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Antalya'da başladı. Bugün de Fethiye'de start vereceğiz. Fethiye'den Marmaris, yarın Marmaris Kıran etabımız var. Daha sonra da Marmaris'ten Aydın'a yarışçılarımızı uğurlayacağız. Tabii bisiklet konusunda Türkiye'de ilk akla gelen ilk Muğla. Bütün programları ağırlıklı olarak yapıldığı ilimiz Muğla. Hem sporun sevdirilmesi hem Muğla'mızın tanıtımı anlamından bakımından oldukça önemli bir faaliyet bu. Bizler tabii Muğla Valiliği olarak bu süreci en iyi şekilde takip ediyoruz. Her türlü altyapıyı oluşturduk. Umarım kazasız belasız güzel bir organizasyon olur. Hem Fethiye'mizi en iyi şekilde tanıtmış oluruz, hem Muğla'mızı hem Marmara'mızı en iyi şekilde tanıtmış oluruz. Tabii bildiğiniz gibi bu yarışma uluslararası camiada takip edilen bir yarışma ve uluslararası standartlarla yapılan bir yarışma. Yarışmacılarımız da tabii ona göre belli bir düzeyde olan yarışmacılar. Bu tanıtım anlamından oldukça önemli. Biz de valimiz olarak Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah kazasız belasız güzel bir yarışma olur.
Muğla'nın 60. Cumhurbaşkanlığı bisiklet etabı Muğla'da Fethiye'den başlıyor, Marmaris'e gidecek. Bizim için önemli bir gün. Fethiye'nin tanıtımı için çok önemli. Biliyorsunuz bisikletçilerimiz buradan yola çıktığı zaman helikopterle çekimler yapıyorlar ve yayınlıyorlar. Bu da bizim için önemli. Fethiye ilçemizin tanıtımı için çok önemli olduğuna inanıyorum.
Biz Muğla'ya geldiğimiz zaman hep Fethiye'den başlıyoruz. Fethiye çok değerli bir hem turizm açısından hem tarım açısından çok kıymetli bir ilçemiz. Burada çok sevdiğimiz dostlarımız da var, büyüklerimiz var. Her geldiğimizde en iyi şekilde ağırlanıyoruz. Tüm Fethiyelilere teşekkür ediyoruz. Her zaman bisikletin içinde kalsınlar ve bisiklete binsinler. 160 sporcu katılıyor. Turizmin gelişmesi açısından, ülkenin turizmden alacağı pay açısından bu tanıtımın çok önemi var. Turizm Bakanlığı'yla birlikte istişare ederek yapıyoruz. Spor Bakanımızın liderliğinde, Cumhurbaşkanımızın himayelerinde bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz.
60.sını düzenlemekte olduğumuz Cumhurbaşkanlığı bisiklet yarışına ev sahipliği yapmanın onurunu yaşıyoruz. 8 etaptan oluşan bu muhteşem organizasyonun 3 etabı yeryüzünün cenneti diye adlandırılan Muğla'da gerçekleştirilecek. Yaklaşık 1,5-2 milyar insanın izleyeceği bu muhteşem organizasyonda sadece sportif anlamda değil, biz Muğla'mızın tüm coğrafi güzelliklerinin de yansıtılarak bir anlamda turizm elçiliği, turizm misyonerliği yapmanın da amacını gütmekteyiz. Şu ana kadar Sayın Valimizin de rehberliğinde etaplar için çok iyi hazırlandık. Özellikle Kraliçe etabı diye adlandırıldığımız Kral etabı içinde seyir zevki çok yüksek, performans açısından da çok önemli bir yarış olacağı kanaatindeyiz.
Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir organizasyon. Hem ilçemizin hem ülkemizin tanıtım açısından son derece önemli bir organizasyon. Ben emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Katılan sporcular, dünyanın dört bir yanından sporcular var. Katılan bütün sporculara da başarılar diliyorum. İnşallah kazasız belasız ve ülkemizin tanıtımının en üst seviyede olduğu bir organizasyon olur. Ki öyle gidiyor. Tabii bu tür organizasyonların topluma iletilmesi çok önemli. Bu görevi de sizler yürütüyorsunuz. Ben bu anlamda da sizlere çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi inşallah kazasız belasız bitiren bir organizasyon olur.
Evet, sizin de dediğiniz gibi 60.sı düzenlenen dünyanın en büyük spor organizasyonlarından bir tanesi. Yani sadece Türkiye'nin değil, dünyanın birçok ülkesinden gurur duyduğumuz, gerçekten başarıyla icra ettiğimiz bir yarış. Bu yarışın da 3 etabının Muğla'dan geçmesi bizi ayrıca heyecanlandırıyor. Biliyorsunuz Antalya'da başladı yarış. İlk iki gün Antalya'da, dün Kalkan'da sona erdi. Bugün Fethiye'de başlayacağız. Marmaris'te sona erecek. Ertesi gün Marmaris Kıran etabı gibi Kraliçe etabı dediğimiz bir tırmanış etabı var. Ardından da Marmaris Aydın etabıyla ilimizden çıkacak ve İzmir'de sona erecek yarış. Tabii böyle büyük bir organizasyonun Fethiye'den, Marmaris'ten, Muğla'nın turizm destinasyonlarından geçmesi son derece önemli. Çünkü şu anda 140 ülke Eurosport, TRT ve diğer birçok kanal aracılığıyla bu yarışı seyrediyor. İnşallah tam turizm sezonu öncesi Türkiye'nin ne kadar başarılı bir organizasyon yaptığını, ne kadar güzel tarihi bir dokuya sahip olduğunu da bu arada göstermiş olacağız diye ümit ediyoruz.